Darda kalan her kula, yetim, öksüz ve dula, aç ve susuz yoksula, sen yardım et Allah'ım. Soğuklarda donan kuş, ekmeğe 3-5 kuruş, kim ararsa kurtuluş, sen yardım et Allah'ım. Hüsranda kalmış diye, kalbi kırık kişiye, gökten gönder hediye, sen yardım et Allah'ım. Ne kadar garip varsa, mahzun yanda ağlarsa, bir gün toprak sararsa, sen yardım et Allah'ım. Hüzünlüydü gönüller, soluyordu o güller, hazin öter bülbüller, sen yardım et Allah'ım. Mahzun yanık o bakış, ruhları karlı ve kış, hep Tanrı'ya yalvarış, sen yardım et Allah'ım. Ne diyecek bilmezler, gece gündüz gülmezler, kanat kırık gelmezler, sen yardım et Allah'ım. Dilleri hep titriyor, musibet mi bitmiyor, çile, hüzün gitmiyor, sen yardım et Allah'ım. Ne deyim kalem kırık, bilmezim kalbim kırık, gülmezim gönlüm kırık, sen yardım et Allah'ım. Bu kadar hüzün varsa, melekler daim yarsa, gelen günler baharsa, sen yardım et Allah'ım. Ağlarım mahzunlara, tükenmiş yorgunlara, kendine dargınlara, sen yardım et Allah'ım. Kalem desem yazmıyor, ayak desem gezmiyor, gelecek gün üzmüyor, sen yardım et Allah'ım. Ne diyecek o kullar, geçit vermez o yollar, çileli, bitmez yıllar, sen yardım et Allah'ım.